Rahime Sultan Camii e, yol güzergahında bulunan bir cami, hem de tarihi yapısı olan bir cami olduğu için kendi cemaatinin dışında dışarıdan tur ve turist de gelebiliyor. Yani e, yolcu da geçip namaz kılabiliyor burada. Biz e, içerisinde, e, caminin içerisinde kutsal emanet olduğu için giriş kapısını kapatıyoruz zaten. E, yol cemaati burada namaz kılıyor. Gönlünden kopanlar da, camiyi ziyarete gelenler de sadaka kutusuna e, gönlünden ne kopuyorsa onu bağışlıyorlar. Biz o paraları e, yardıma muhtaç insanlar bazen kapımızı çalabiliyor. Hem onun için hem de e, caminin giderleri için kullanabiliyoruz bu parayı. E, ben e, ikindi namazına, ikindi namazı için camiye geldiğim zaman sadaka kutusunun açılıp içindeki paraların boşaltıldığını gördüm. Hemen kamera kayıtlarına baktığım zaman üç buçuk civarında Sapanca Adapazarı hattı minibüsünden inen bir şahsın gelip direkt kutuya yöneliyor. Yani namaz kılma gibi bir niyeti olmadığı anlaşılıyor. Cebinden bir aparatı çıkarak, çıkartarak kutuyu boşaltıyor. Hem bozuk paraları hem de içerisinde yüz elli iki yüz civarı T L bulunan parayı alıp buradan uzaklaşıyor. Böyle yapılması değil de daha çok burada kimin kapısını çalsanız ya da caminin imam hatibiyle, görevlisiyle irtibat etseniz zaten onlar size gerekli yardımda bulunacaktır. Yani böyle e, ahlaki erdemden yoksun bir davranışa, hele hele Allah'ın evine yapılabilecek bir e, E, olaya tevezzül etmenin hiç lüzumu yoktur. Daha önce e, oldu, yani biz camideyken geldi biri, yol param yok dedi. Biz cemaatle çıkardık, yol parasının kat kat fazlasını verdik. Bir tanesi arabamın benzini bitti dedi, yolda kaldım dedi. Yol güzergahı burası. Ona da fazlasıyla hem yol hem yemek parasını kendisine takdim ettik. Burada biriken paralar haftalık olarak toplanıp sayımı yapılıyor. Ee, dediğim gibi yani burada yardıma muhtaç insanlara da aktarılıyor bu para. Caminin giderleri için de kullanılabiliyor. Yani e, kendisinden bu insanlar yardıma muhtaç insanların rızkını çalmış oluyor bir yerde. Eğer böyle bir durum içerisinde düşen bir vatandaşımız olursa lütfen öncelikle cami görevlileriyle irtibat edin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala yolda kalmışlara yardım edin diye emir veriyor zaten. Görevli bunun farkında olduğu için yani size e, onun yerine kat kat inanın e, size fayda ve yardım sağlayacaktır. Böyle bir işlere lütfen bir daha tevezzül etmeyin.